Merhaba. İmamoğlu mu Erdoğan mı diye soruyoruz. Var mı adayım?
Bize sorun.
Soralım İmamoğlu.
İmamoğlu.
Neden?
Neden? Bir yeni bir genç olsun, yeni bir bakış açısı olsun. İmamoğlu olsun, bilmiyorum. Yani bir bakalım, yeni kafalar olsun. Öbüründen de bir de bunu deneyelim. Bakalım. İyi günler.
Abi Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı adayım?
İmamoğlu.
Neden?
Sağlam adam, dürüst adam. Onun için.
Teşekkür ederim. Merhaba, size soralım çok kısa. İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı bir adayım?
Biri hapiste, biri ömrünün son günlerinde. Vallahi bir adayımız yok. Ülke için ne iyi olacaksa olsun. Bir isim söylemek istemiyorum şu anda.
Yani sandıkta önünüze gelse iki aday da.
Sandığa gitmeyi düşünmüyorum ya. Gitmeyi düşünmüyorum. Oy vereceğimiz kim varsa içeride zaten. Bu saatten sonra ne olursa olsun ülke için. Çok önemli değil.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Abi merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı adayım? İmamoğlu Erdoğan.
İmamoğlu.
İmamoğlu, evet.
Var mı ufak bir nedeni?
Nedeni haksızlığa tahammül edemiyoruz onun için. Sağ ol.
Hanımefendi merhaba. İmamoğlu mu Erdoğan mı diye soruyoruz. Var mı adayım?
İkisi de kötü. Kötünün iyisi İmamoğlu.
Teşekkür ederim. Merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı?
Ben hiç konuşmayayım, içeri alınırım.
Teşekkürler. Hanımefendi merhaba. Abi merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı bir adayım?
Var tabii.
Kimdi?
Ben Ekrem İmamoğlu baba oğlu.
Neden?
Görmüyor musun zulüm adam ne yaptı ya? Haber izliyoruz, televizyon izliyoruz, açık oturum izliyorum. Ben yalnız yaşayan bir insanım. Görüyorum bizde bizim milletimizde şu var. Biz duygusal insanız. Anladın mı paşam? Bakıyoruz belli şeyleri görüyoruz, elimizden bir şey gelmeyince başka türlü yardım ediyoruz. Ama oyla, ama yürüyüşle, ama protestoyla, ama ne bileyim ben İmamoğlu.
Teşekkür ederim abi. Sağ olasın.
Kolay gelsin.
Hanımefendi merhaba. İmamoğlu mu Erdoğan mı diye soruyoruz. Var mı diyor?
İmamoğlu.
Farklı nedeni var mı?
Seviyoruz onu, çok dürüst olduğu için. Hı hı.
Abi merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı diye soruyoruz. Var mı adayım?
Hiçbiri.
Hiçbiri. Teşekkür ederiz. Merhaba, size soralım çok kısa. İmamoğlu mu Erdoğan mı diye soruyoruz.
Erdoğan.
Teşekkür ederim. Hanımefendi merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı adayım?
İmamoğlu.
Nedeni var mı?
Yok.
Merhaba. Sormayalım mı? Teşekkür ederim abi. Abi merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı diye soruyoruz.
İmamoğlu.
İmamoğlu mu Erdoğan mı diye soruyoruz avcılarda.
Tabii ki Ekrem İmamoğlu.
Neden?
Hak, hukuk, adalet ya. Tek kişiye bağlı kalmak nasıl diyeyim? Yani padişahlık kısacası.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Değil mi?
Merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı diye soruyoruz. Var mı?
Abi biz o işi bilmiyoruz ya. Bizim Demirtaş'ımız var ya. İkisi de değil ya.
İkisi aday olursa.
Hangisi?
Sandığa ikisi.
İkisine de vermem. Demirtaş çıkarsa veririm.
Öyle mi?
Evet.
Sağ olun. Abi merhaba. İmamoğlu mu Erdoğan mı diye soruyoruz.
Erdoğan.
Erdoğan neden?
Erdoğan dünya lideri. Herkes onu seviyor. Biz de onu seviyoruz. Allah sizden razı olsun.
Abi sana sorayım.
Aynen abi, Erdoğan. Erdoğan. Dünya lideri.
Dünya lideri. Merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı?
Teşekkür ederim.
Abi merhaba. İmamoğlu mu Erdoğan mı? Avcılarda soruyorum.
Tabii ki İmamoğlu'dur. İmamoğlu bu ülkeye çok güzel şey yapmaya çalışıyor, çalışan birisidir. Biraz önce bir aşağıya gittim, bir kahve var. Kahve gibi esnaflar için bir şey açılmış oraya. Çay orada 2 lira, 2,5 lira. Bu ülkede Erdoğan'ın yapmış olduğu bu kadar bu zulüm, bu kadar bu sıkıntılar, bence Erdoğan bunu yapamaz. Yani bunu yapan tek birisi varsa İmamoğlu'dur. Onun için İmamoğlu diyoruz.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Hanımefendi merhaba. İmamoğlu mu Erdoğan mı? Kimi desteklersin?
Efendim?
İmamoğlu mu Erdoğan?
Erdoğan.
Erdoğan. Neden?
Onu sevdiğim için destekliyorum. Ülkeye de güzel yatırımlar yaptığı için.
Abim İmamoğlu mu Erdoğan mı?
Daha Erdoğan nefes alacak halim kaldı ya. Halbuki İmamoğlu. İmamoğlu aga. Erdoğan'dan bıktık artık ya.
Değişim olsun.
Olsun değişim. Her zaman değişim iyidir.
Abi merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı?
Erdoğan.
Neden?
Sonuna kadar.
Merhaba. İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı adayım?
İmamoğlu.
İmamoğlu dedi. Abi merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı adayım?
Erdoğan.
Neden?
Der daim. Erdoğan'dan başka var mı lider?
Yok mu abi?
Erdoğan tek dünya lideri. Var mı başka?
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Hanımefendi merhaba. İmamoğlu mu Erdoğan mı diye soruyorum.
İmamoğlu tabii ki. İmamoğlu.
Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı? Bir genç olarak kimi destekler?
Çekiyor musun şu an? Ben şahsen kimseyi desteklemiyorum abi. Ekrem İmamoğlu desem şimdi adam içeride. Recep Tayyip Erdoğan desem diğerleri beni işleyecek. O yüzden ben genç olarak abi ne oy kullanmayı isterim. Yok kardeşim sen kimsin? Ben sizi tanımıyorum.
Sen istemedim ya.
Hayır.
Dalga mı geçiyorsun kardeşim?
Hayır abi ben seni tanımıyorum, bitti ya.
Adayın yok mu genç?
İşte abi bak görüyor musun abi yaşlar böyle, yemeğin böyle. Adam beni zehirleyecek mi ne yapacak belli değil abi ya. O yüzden ben genç olarak aday vermek istemiyorum abi. Öyle yani. Size de hayırlı işler diyorum.
Merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı?
İnanın çok üzüyor ki okula yetişmem lazım. Kolay gelsin.
Merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı diye soruyorum.
Bence İmamoğlu.
İmamoğlu.
Neden?
Adam seviyoruz. Delikanlı adam.
Teşekkür ederim. Abi merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı diye soruyoruz. Var mı adayım?
Tabii ki Ekrem İmamoğlu. Bilemiyorum, öyle geliyor içimden.
Abi merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı adayım?
Erdoğan.
Neden?
Belli.
Her şey belli ortada ya. Ondan önce Türkiye 3. Dünya ülkesi ispat ederim.
Şimdi.
He? Şimdi dünya şampiyonuyuz ya. Ya Türkiye'nin kasasında 27 milyar dolar vardı. 27 milyar dolar, 7 milyar dolar çekildi. Ülke battı ya. Ya bugün Türkiye'de bir kişi de var 7 milyar dolar. Türk hayvanın değeri 7 milyardan çok fazla. <clears throat> 3. dünya ülkesiydik biz. Benim gençliğim, çocukluğumda sokakta araba yoktu. Eski araba vardı bir tane. Her mahallede bir araba vardı. Biz Suriye'de mal alırdık. Kaçak. Neden kaçak alıyorduk? Para yoktu çünkü. Turgut Özal <laughs> itiraf etti iktidara geldiği zaman. Yıl 83-84 zannedersem. Türkiye'nin ihracatı 2,5 milyar dolardı. Yani bütün Türkiye. Ama o da neydi biliyor musun? İncir, pamuk, üzüm, o tür şeyler. Buğday. Şimdi bütün dünyaya mal satıyoruz. Ben emekliyim. Rahat geçiniyorum. Onlar palavra. Yok emekli açmış. Kim açsa bana gönder hadi. Kim açsa bana gönder. Ben de emekliyim. Ben niye aç değilim? İki tane sorunum var. Birisi paraya koyacak yer bulamıyorum. Birisi para harcayacak yer bulamıyorum.
Ne iş yapıyoruz abi, bu kadar paramız var.
Ya ben işe adamım.
Hı.
Bıraktık işe.
Normal emekli değilsiniz yani.
Ya emekliyim de ben emekli maaşına geçiyorum. Paraya dokunmam ben.
Ne kadar emekli maaşımız?
Ben emekli maaşından fon alıyorum. Hisse alıyorum emekli maaşından. Herkes tam düşük düşük 19 bin lira.
Ne kadar maaşımız ne kadar? 19 bin lira.
Tabii. Benden fazla alanlar var, ağlıyorlar ya. Ya ben 19 bin lira para harcayacak yer bulamıyorum. Ha, kiralar yüksek. Bu bütün dünyada böyle. Eskiden kiralar düşüktü, şimdi yükseldi. Düşük maaşlı, emekli maaşlı Türkiye'de değil, dünyanın hiçbir yerinde yapamazsın. Seçimde tabii AK Parti. Hangi şey?
YouTube Zeyrek.
Tamam.
Arkadaşlar merhaba. İmamoğlu mu Erdoğan mı diye soruyoruz. Var mı adayımız? İmamoğlu dedi. Hanımefendi merhaba. İmamoğlu mu Erdoğan mı diye soruyoruz.
İmamoğlu.
Merhaba. İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı adayımız?
İmamoğlu.
İmamoğlu mu Erdoğan mı hanımefendi? Var mı bir adayım?
Erdoğan.
Siz?
Yani.
İmamoğlu mu Erdoğan mı?
Tabii ki İmamoğlu.
İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı bir adayım?
Nasıl?
İmamoğlu, Erdoğan.
İmamoğlu tabii ki.
Kaç yaşındayız?
19.
İmamoğlu mu Erdoğan mı?
Tabii ki İmamoğlu.
Neden?
Öncelikle ekonomi birinci sebep, eğitim ikinci sebep. Çok fazla adaletsizlik var ülkede. O yüzden kesinlikle İmamoğlu.
Teşekkür ederim. Hanımefendi sorayım. İmamoğlu mu Erdoğan mı? Merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı adayım? Ablama soralım. İmamoğlu mu Erdoğan mı?
İmamoğlu oğlum. Ben ezelden beri İmamoğlu.
Neden peki?
Ben onu istiyorum. Ben başkasını istemiyorum.
Peki neden?
Çektiklerimiz yetti oğlum. Bu kadar pahalılık. 3 kuruş emekli maaşından Allah'ımıza bin bereket versin. Evimiz var başımızda. Evi olmayanlar ne yapsın? Çocuğuna bir yumurta alamayan insan var. Çarşılarda görüyorum. Hepsini görüyor.
Teşekkür ederim.
Ha, Allah razı olsun.
Sağ olun.
İmamoğlu mu Erdoğan mı abi?
Hayırlısı olsun inşallah.
İmamoğlu.
Neden?
Bir insan bir memleketi soğup sayana getiriyorsa, bu hale getiriyorsa niye Erdoğan diyeyim? Neden diyeyim? Ben 5 kişiye bakıyordum. 150, 164 lira maaş alıyordum çalıştırmada. 150 lira ve kira şeye verdim. Kooperatife. 14 lira geçim sağlıyordum. 14 lira da ayda iki mesai kalıyordum. İGS çalışıyordum. Allah'ım şükürler olsun geçimi sağlıyordum.
Şimdi?
Şimdi aynı yaşamı yaşamam için en az 150 bin lira para almam lazım. Evime her hafta en az 5 çeşit meyve alıyordum. Zaman geldi çekmecede oturdum. Beyte yemek yedim. Beyçi'de. 3 lira 75 kuruşa. Karnımla beraber. O günler artık geri gelmez. Bir de şunu diyorlar. Bundan daha iyisi yok ki. Şimdi dar görüşlü insan. Sen belki durumun iyi olabilir. Topluma bakacaksın. Bir ay önce patlıcan 190 lira, şimdi 35 lira düştü. Nasıl oluyor? Bu hafta 30 liraydı biberin kilosu. 60-70 liraydı. Bir hafta, bir ay içi, bir hafta içinde neden böyle oluyor? Neden böyle oldu belli yani. Her zaman yaptı. Şu Haziran'da emekli 1 lira fark verecek. Bunun için yapıyorlar. Her şey ben bilirim, her şey ben bilmemezsin. Her şey bilme gücü Cenab-ı Allah'ta, başka kimse de yok. Ben Allah'ın birine Allah'a dua ediyorum. Allah'ım herkesi dürüstlüğe davet ediyorum. Dürüst olmanı suçlamıyorum. İslam'da yaşam bari 80 bin lira. Ben karı koca emekliyim. Ekibimizin aldığı para 33 bin lira para. Ben iyiyim. Ben 3 tane çocuğum var, 6 torunum var. Onlara yardım etmeye çalışıyorum. Oldu diyorum.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.
Abi merhaba. İmamoğlu mu Erdoğan var mı ya İmamoğlu mu?
Nasıl? Hiçbiri.
Hiçbiri.
Ha. Ha. Hiçbiri ne işime yarıyor? Yani o ona hırsız diyor, o ona hırsız diyor. Seçeceğiz onu seçmiş. Hırsızı seçeceğiz bir tane seçmişiz hadi. O, olmayanı seçelim bari.
Teşekkür ederim. Abim İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı adayımız?
Tabii ki de Erdoğan.
İmamoğlu mu Erdoğan mı?
Vallahi şimdi adaletin nerede olduğu önemli. Biz adaletsizliğe karşıyız. Adaletin olmadığı yerde hiçbir yönetimin iyi olduğuna inanmıyoruz. Tabii ki bu anda İmamoğlu'na yapılan şeyleri tasvip etmiyoruz. Ülkemizde bu gibi şeyler demokrasiye uymayan şeylerdir. Halkın seçtiği bir başkanın, halkın iradesine ile seçilen bir insanın bu anda içeride olması gerçekten hoş bir şey değil.
Peki oy verir misiniz aday olursa İmamoğlu?
Oy verme şeyine gelince tabii ki o oylar biliyorsun herkesin yüreğinde gizlidir ama tabii ama herkes her şeyi biliyor.
Evet. Söylemek istemiyorsanız saygı duyuyorum. Teşekkür ederim abi. Sağ olun.
Herkes her şeyi bilir, aklı yerinde, her şey oturtulmuş farklı yerinde. Suçlular duruyor saklı yerinde, duruyor besbelli, besbelli belli.
Teşekkür ederim.
Biliyor. Halk her şeyi biliyor.
Teşekkür ederim.
Ben de
Sağ olun. Arkadaşlar merhaba. İmamoğlu mu Erdoğan mı, var mı?
Teşekkürler. Ekrem İmamoğlu.
Sağ olun. Hanımefendi merhaba, size soralım. Abi İmamoğlu mu Erdoğan mı, var mı adayım?
Erdoğan.
İmamoğlu mu Erdoğan mı, var mı adayım?
İmamoğlu.
Neden?
Gençlerin yolunu açıyor. Erdoğansa emekliyi öldürdü, hayatı öldü.
Merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı, var mı adayım?
Erdoğan.
Erdoğan. Sizin var mı hanımefendi İmamoğlu Erdoğan? Merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı, var mı adayım?
İmamoğlu. İmamoğlu tabii ki.
Teşekkür ederim. Abi merhaba. İmamoğlu mu Erdoğan mı?
İmamoğlu. İmamoğlu.
Tamam.
İmamoğlu.
Abi merhaba. İmamoğlu mu Erdoğan mı diye soruyoruz. Var mı adayım? Var mı hanımefendi bir adayım? Merhaba. İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı adayım?
Tabii ki İmamoğlu.
Teşekkür ederim. Abi merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı adayım?
Ekrem İmamoğlu.
Nedeni var mı ufacık bir neden?
Bir sürü nedenim var. Hangisini söyleyelim?
Bir tane.
Gerek yok. Sonra gelip tutuklarlar bizi.
Teşekkür ederim. Yok, olamaz. Merhaba. İmamoğlu mu Erdoğan mı?
İmamoğlu. Aynı, aynı.
Büyüklere. Merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı abi?
Abi baş.
Merhaba, gençlere de soralım. İmamoğlu mu Erdoğan mı?
Abi kimseden bahsetmiyoruz ya. Çok fazla önerge var. Nerede konuşursan alıyorlar içeri. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Abi merhaba, sana da soralım. İmamoğlu mu Erdoğan mı? Abi merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı?
Erdoğan abi.
Tabii ki Erdoğan.
İmamoğlu.
Reis.
Sorduk mu size?
Ben İmamoğlu diyorum ama Ben İmamoğlu diyorum.
Siz Erdoğan demiştiniz biraz önce. Siz İmamoğlu.
Evet.
Git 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 git.
Teşekkür ederim.
Kay kay kay.
Arkadaşız ama anlaşamıyoruz bu konuda.